Abi var mı burada bir bilgi? Yok. Bari. İyi bari bilgiler varmış. <laughs> İyi bari. <laughs> Herkese merhabalar. Kanalın yeni videosuna hoş geldiniz. Ülkemizde Atatürk Olimpiyat Stadyumunda 10 Haziran 2023 tarihinde düzenlenecek olan Şampiyonlar Ligi finali dolayısıyla bu tarz bir video yapmak istedim. Bundan iki önceki paylaştığım videoda Türkiye'deki stadyumlarla ilgili bir videom vardı. Videoyu çekerken çok keyif almıştım. Umarım bu videoda aynı şekilde olur. İyi seyirler. Büyük bir stadyum. Hemen ipucu bulabilecek miyiz bakalım. İlk sponsorlara bakmıyorum. <laughs> Bulduk. Feyenoord. Hollanda'da bir takım. Muhtemelen büyük şehirlerden birinin takımı. Amsterdam, Rotterdam'dan hangisi olabilir? Yani ilk Amsterdam'a bakalım. Burada da stadyum için büyük bir alan var mı emin değilim. Buraya bir stadyum sığardı herhalde. Belki biraz daha alan lazım. Burada bir tane var. Stadyum mu? Değil. Belki küçük bir stadyum, bilmiyorum. Adına dikkat bile etmedim açıkçası. Burada yine yok. Park gibi. Amsterdam'ın dışına kadar gittik. Burada bir stadyum var. Johan Cruyff galiba. Yanlış hatırlamıyorsam emin değilim. Ajax'ın stadyumuymuş. Bunu eledik. Amsterdam'da başka hangi takım olabilir? PSV Eindhoven değil tabii ki. Feyenoord vardı. Bilmiyorum Nijmegen bile Hollanda'da mı hatırlamıyorum ama ilk üç deyince Feyenoord, Ajax ve PSV Eindhoven geliyor. Dördüncü gelmedi. Eindhoven burada. Rotterdam'a bakalım. Feyenoord Stadyumu. Stadion Feyenoord. Çok kolay bulduk. Bu arada <laughs> takımın logosunda Rotterdam yazıyormuş. <laughs> Efsane ya. Stadyum genel bakış açısı belki bu olabilir. Logo orada da bize doğru bakıyor olabilir. Ve böyle olsa da stadyumun hangi tarafında olduğunu anlamamız çok zor. Yani bu iki taraftan biri. Yükleyen kişi doğru yüklediyse ya doğru çıkacak ya da ters yönde çıkacağız. Tam doğru yüklenmiş olsa da 5000 puan aldık. Bu güzel. En çok hoşuma giden stadyumlardan biri. Sadece şu ağaçtan dolayı bile olabilir. Wembley Stadyumu.
Şöyle yine bakalım etrafa. Enjoy your first sports game. Devamından emin değilim. Her yerde Tottenham'la ilgili logoları görebiliriz. Sanırım Tottenham'ın bir ara stadyumu yenileniyordu. O zaman Wembley'de maç yapmaya başlamış olabilirler. Pek emin değilim açıkçası. Ve Wembley nerede? Pek bir fikrim yok diyebilirim. Wimbledon'ı bile buldum. Hiç bilmiyordum burada olduğunu. Stadyumu gördüm ve <laughs> Wembley'i gördüm. İyi ki çok bilinen bir yer. Bu yüzden direkt çıkıyor. <laughs> Belki de bu arch'ı şu an sevmek için bir sebep daha. Eğer haritada görünüyorsa ki görünüyor, nerede olduğumuzu anlayabiliyoruz. Stadyumun hangi yönünde olduğumuzu çıkartabiliyoruz. Sanırım çok da emin değilim. Şöyle bakayım. Çatı başladıktan sonra şöyle bir alan. Ne kadar ortaya doğru olduğumuza bakalım. Orta çizginin biraz daha sağındayız. Sanırım böyle bir yerdeyiz. <laughs> Yükleyen kişi ortaya koymuş. Bir puan kaybettik. Mercedes-Benz Arena Stuttgart. Doğrudan Stuttgart'ın stadyumu olması lazım. Adı da ipucu vermek için elinden geleni yapıyor. Bowling Arena'yı gördük. Burası değil. Bu haritayı, bu modu ilk defa oynadım. Açıkçası stadyumların dışında da görüntüler olur diye bekliyordum. Örneğin sanırım Benfica'nın stadyumunun etrafı, manzarası çok güzel. Oralarda aynı zamanda stadyumun da dışarıdan manzarası çok güzel. Böyle bir harita modu bulursam mutlaka denemek istiyorum. Eğer çıkmazsa belli bir stadyumları belirleyip haritada kendim açıp belli bir alanda herhangi bir konumu oyuna ekle, haritaya ekle seçeneği var diye hatırlıyorum. Orada da benim herhangi bir şekilde seçmediğim bir rastgele sokağı seçebilir. Oradan stadyumu bulmaya çalışabiliriz. Belki bu şekilde bir oyun modu denenebilir. Bir önceki videoda en çok ondan keyif almıştım. Stadyumların etrafında stadyumu anlamaya çalışıp sonra konumunu tahmin etmeye çalışmak daha keyifliydi. Onu da mutlaka bir ara deneyebilirim diye düşünüyorum. Burada direkt <laughs> doğru yere denk geldik. Ve burası hakkında bir fikrim yok. Olimpiyat stadyumu olması dışında. Sanki şu kısım çok tanıdık geliyor. Fakat emin değilim ve çok renksiz bir stadyum. Yani bilmiyorum, bir anısı bile olabilir bazı takımların ama çok kötü görünüyormuş bu. En azından benim düşüncem. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Buradaki ipucunu belki kullanabiliriz. Ivan Andrić. Slav adı gibi, daha doğrusu Slovenya, Hırvatistan o civarlardaki birinin adı da olabilir.
Andrić. Sırf IC ile ya da C ile bitiyor diye Hırvat düşünsek. Hırvatistan'da bir başkentte olimpiyat stadyumu varsa direkt orayı <laughs> tahmin etsek çok kötü olmaz diye düşünüyorum. Hipodrom. Hipodrom değil ama <laughs> uzaklaşmayalım oradan. Bir yerde stadyum bulalım ve tahminimizi yapalım. Çünkü bunu bulmak mümkün olmayabilir bile. Hiç ipucu yok. Direkt bilmek gerekiyor sanırım. Tahminin doğru olmayacağını ihtimali yüksek olduğu için ben direkt hipodromu tahmin edeceğim arkadaşlar. En azından stadyumun nerede olduğunu öğreniriz. Berlin. Çok enteresan. Berlin'de adını biliyordum bunun. Acaba düşündüm FIFA'da ya da PES'te varsa, ki muhtemelen FIFA'da var. Bu ad çok tanıdık geliyordu. Öyle bir yer mi diye düşündüm ama bilmediğim için zaten bulamazdım. Atletico Madrid yazıyor. Şöyle bakalım. Sağ olsun yardımcı olan bir stadyum oldu. Logo da burada. Madrid'de bakalım Bernabeu'dan önce bulabilecek miyiz? Bu haritada da park alanlarını çok fazla belirlemişler. Gördüğünüz gibi yollara kadar çizmişler. Güzel bir harita. Tabii İspanya'nın başkenti sonuçta. Ne kadar zoom yapmam gerektiğinden emin değilim. Biraz şehir dışında olabilir mi acaba diye düşünüyorum ama üniversite var biraz şehir dışında. Bu hangi takımın bakalım? Atletico de Madrid. Direkt buraya tıklayalım. Kesin ortaya atacak. <laughs> Atmadı çok. Buradan yine bir 5000 puan aldık. Bizi <laughs> Almanya'daki Berlin Olimpiyat Stadyumu çok puan kaybetmemize sebep oldu. Burası Almanya'da bir yer sanırım. Kuleden dolayı. Bu renk fıstık yeşili hiç emin değilim. Stadyum yeni yapılıyor ve olimpiyat oynanmış sanırım. Burada <laughs> Münih yazıyor. Stadyumun ne olduğuna bakayım bir de olimpiyat stadyumu olabilecek kadar geniş mi? Anlaması çok zor ama sanki olmaz gibi. Münih'te bir stadyum seçelim fakat hangisini? Yeni stadyum genelde şehir dışında olur. Allianz Arena'yı bulduk. Orasının olmadığını biliyoruz. Orası Bayern Münih'in kırmızı temalı stadyumu ve yıllardır orada oynuyorlar. Acaba olimpiyat stadyumu mu gerçekten? Böyle bir enteresan şekli var.
Ve öyle bir enteresan şekli var. Burayı yapalım. Burada bir yerde. Kesin ortada çıkacak yine diye düşünüyorum. 31 metre güzel. Burayı bildik. İsminden dolayı belki de. Böyle direkt çıkartabilir miyim? Baktığım yerlerde bir ipucu göremedim ama sonra biraz baktıkça sanırım Flemenkçe gibi A'nın üzerinde iki nokta var. Allianz'ı gördüm. Genelde Almanya'da olan bir firma olması lazım. T-Mobile. Baktıkça T-Mobile'dan dolayı Almanca gibi olabilir. Ve evet, birazcık kör bir insan <laughs> olduğumu fark ettim. Bayern Münih stadyumu burası. Şu arkada çünkü Bayern Münih'in logoları var. Zamana karşı yarışmıyoruz iyi ki. Ve şansımıza az önce Allianz Arena'yı görmüştük. En azından şu alanda olduğunu hatırlıyor gibiyim. Tam emin değilim. Biraz yukarıda mıydı, kuzeyde miydi? Evet, bir kere de bulamadım. Ve buldum. Tamamdır. Allianz Arena. Herhangi bir yerde 103, 102 falan yazıyor mu? Böyle görmesi kolay mı acaba? Görmesi kolay değilmiş. Yedek kulübesinin o tarafta. Fakat onu zaten anlamak çok zor diye düşünüyorum. Evet, zor. Şöyle bir yer yapalım. Burada çıkabilir. Ortayı da seçmiş olabilir. Ortayı seçmişler. Ve Olimpiyat Stadyumu. Özellikle bu haritayı seçmiştim. Birkaç tane Şampiyonlar Ligi finaliyle ilgili harita vardı. Ancak en güncel olanı bu tarihte olan diye hatırlıyorum. Bir ihtimal Atatürk Olimpiyat Stadyumu denk gelir diye düşünmüştüm. Ve geldi. Bir önceki videoda yine Türkiye stadyumları ile ilgili hazırlamış olduğum videoda Atatürk Olimpiyat Stadyumu vardı ve yine buralardaki konumlardaydı aşağı yukarı, belki biraz daha ilerideydi. Şöyle bir baktığımız zaman gerçekten çok fazla alan harcayan, biraz tabiri caizse alan israfı diyebilecek bir stadyum alanı gibi. Stadyuma tabii ki bir lafım yok ama birazcık israf var gibi diye düşünüyorum. Burada tam başladığımız alan, parkın başladığı yer şöyle bir yer galiba ama o kadar yanda değiliz. Bir saniye şöyle baksak. Baktığımız yer orası galiba çünkü şöyle bakıyor. Bu tarz bir alan galiba. Burada park yeri var mı? Var. Böyle bir tahmin yapalım. <laughs> 9 metre. Atatürk Olimpiyat Stadyumu'yla 3. turu bitirdik. Renklerden dolayı belki yardımcı olur ama sanki burada tanıdık gibi geldi. Görmüş müydük hatırlayamadım. Evet. <laughs> Sanırım ilk turumuzda olan stadyumda. Hatta <laughs> Feyenoord Rotterdam. Unutmayacağım onu. Tabii unuttuğum bir şey var. Stadyumun nerede olduğu.
Buldum. Yine hafızam o kadar kötü değilmiş fakat unuttuğum şey burada neredeydi? Ben ortayı yapmayacağım. Sanki buraydı. Doğru, yine 5000 puan. <laughs> Manchester United. Of, açıkçası benim en çok futbolla tanıştığım dediğim zaman muhtemelen FIFA 2007 dönemi. Orada da Manchester United en çok oynanan, alınan futbol takımlarından biriydi. Şu an Londra'ya doğru zoom yaptım alışkanlıktan. Doğrudan şöyle bir Manchester yapalım. O yüzden ayrı bir sempatim vardır. Oyuncularını da çok beğenirdim. Özellikle Rooney döneminde. Bir de her zaman açıkçası şu kısmı seviyorum. Sir Alex Ferguson tribünü. Old Trafford'u bulabilir miyiz? Kolay oldu. Etihad ve Old Trafford doğrudan görünüyor. Tribünün adı görünüyor mu böyle? United Trading Estate. O binanın adı orada bir yer adı olabilir. Statue of Sir Alex Ferguson. Eğer oradaysa belki standı orada olabilir, daha doğrusu tribünü. Biz de bu alanda olabiliriz. Orta saha çizmeyi unutmuşlar. <laughs> Sanırım burada bir yerde olabilir. Tam karşıdaymış. Demek ki heykel diğer tarafta kalıyormuş. 2 puan kaybettik burada. Hızlı bir tur oldu. Ben o yüzden bir tane daha oynayacağım. Yani buna pek söyleyecek bir şey yok diye düşünüyorum. Ya da herhalde bu takımı bilmeyen insan oranı bayağı bir azalmıştır. Çok da kolay görürüz haritada diye düşünüyorum. Evet. Camp Nou üstü kapalı olan tek alan. Sanki bunların parası yok ya. Niye kapatmıyorlar yukarıya anlamadım. Bir sebebi vardır. Üstü kapalı alan. Şu tarafta bir yerdeyiz. Neredeyse şu alana kadar çıkıyor. Çizmişler mi? Pek çizmemişler. Merdiven, restoran alt kattadır diye düşünüyorum. Yani şu alanda bir şey yapalım. Yakın. 5000 puan. Enteresanmış. Bu Danimarka, Sampdoria değil ama sanki o geldi aklıma. İtalyanca. Gerçekten Sampdoria olabilir mi acaba? Abi var mı burada bir bilgi? Yok. Bari. İyi bari bilgiler varmış. <laughs> İyi bari. <laughs> İstemeden. <coughs> İstemeden kelime oyunu yaptım ya. Efsane. Bilmiyorum, isteyerek de yapmış olabilirim. Bu arada Bari nerede hiçbir fikrim yok. Ha, varmış burada. <laughs> Stadyumu nerede? Onun da hakkında fikrim yok diyeceğim. Onu da bulduk. Dantelli desenli bir stadyum. Şöyle bir bakalım. Şurası devamı yok. Burada var. Burada var. Demek ki bu stadyum değil mi? <laughs> Emin değilim yani. Eski stadyum mu bu? Bayağı da büyük aslında.
Kayıttaymışız. <laughs> Çok eğlendim. Kim ne yapıyor? Avellino. Açıkçası arkadaşlar şu alanı göremedim ama ben yine tahmin yapacağım. Bu stadyumun dışı bu arada. Öyle düşününce evet, bu dantelli şey park alanları. Biraz bugün dikkatim dağınık. Çok da rekabetçi oynamadığım için çok böyle rahat, casual bir oyun oldu. O yüzden hani stadyumun daha doğrusu tribünün üstü diye düşündüm. Ben rastgele şöyle bir tahmin yapacağım. Umarım doğru stadyumdur çünkü Bari çok büyük bir şehir gibi değil. Liman şehri. İki stadyumu yoktur diye düşünüyorken bir tane daha bulduk. Bilmiyorum o zaman. Şöyle hemen anlayabilir miyiz? Master Group Sport. Bu zaten ipucu vermez. Club Sharma Bari. Bari. Puglia belki bu takımın adı olabilir. Emin değilim. Şu bulduğumuza geri dönelim bir. Yani SSC Bari diyor. Doğrudan takımın adı. Bence burası. Doğru tahmin. Doğru mantıkla. Real Madrid Stadyumu. Bu açıkçası bir tık daha güzel görünüyor. Design olarak ikisi çok farklı zaten Camp Nou'ya göre. Tamamen zevk meselesi fakat bana sorarsanız bir tık daha iyi. Yine de Real Madrid, pardon yine de Barcelona'nınki de bir design farkı var. Çok sıradan gibi görünmüyor kesinlikle. Ve büyütecekler söylediğim gibi belki de çok daha güzel bir hale bürünebilir. Bernabeu Atletico Madrid'i ararken karşıma hiç çıkmadı. Çok daha dışarıda mı acaba? Ya da hiç gözüme çarpmadı mı emin değilim. Keşke dediğim gibi stadyum dışından olsaydı görüntüler çok daha keyifli olacaktı. Yedek kulübesinin olduğu yeri görebiliyoruz. Stadyum muhtemelen simetrik. O zaman belki de bulamayız. Fakat şunu görebiliyoruz bu sefer. Oyuncuların sahaya çıktığı alan, o da burası olması gerekiyor. O zaman bir o zaman daha diyelim. Şöyle bir alandır diye düşünüyorum. 5000 puan. Sondan bir önceki turumuz. Ve burada gerçekten Şampiyonlar Ligi finali oynandı mı? Çok enteresan. Bu da çok enteresan. Sanki Yunanistan'dayız. Acaba öyle miyiz? Yani buna bir fikrim yok arkadaşlar. 5000 puan ya da çok iyi bir tahmin yapmaya gerek var mı emin değilim. Bu arada Sanki çok yukarıda değil kamera. Ve çok küçük koltuklar varmış gibi. Çok komik görünüyor. Ama sonra biraz daha bakınca yukarıda olduğumuz görünüyor ve burada PT'yi gördüm. Portekiz'dir diye düşünüyorum. Linha Vista, Linha de Vista. PT çok emin değilim. Portekiz olduğunu varsayarsak mümkün mü? Ağaçlar pek içime sinmedi aslında. Akdeniz iklimine göre biraz daha böyle gür gibi ama yani PT domain kodu da Portekiz'den başka bir yer değildir herhalde Avrupa'da. Yani sanmıyorum, mümkün değil. Bu stadyum neresi olabilir arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Çok komik bir stadyum olan bir yer vardı. Sanırım tribün arkası direkt uçurum muydu? Yani dağ yamacı gibi bir şeydi sanırım. Ya düz duvar olan da vardı galiba. Portekizler seviyor galiba bunu. Benim de bahsettiğim dışarıdan güzel görünen diye bahsettiğim stadyum Lizbon'daydı. Benfica'nın. Yanlış hatırlamıyorsam. Görmüşken paylaşayım dedim. Fakat bu stadyum hakkında hiçbir fikrim yok. Porto, Lizbon. Lizbon'da bir stadyum denesek. Denize yakın mı? Hafif dağlık. Sanki Yunanistan'dayız. <laughs> Çok enteresan. Direkt bir tane bulunca tahmin yapacağım arkadaşlar. Bu değil ama bu büyük. <laughs> O bizi aşar. Estadio Jose Alvalade. Bu da bizi aştı. Küçük bir stadyumumuz yok mu sizin ya? Yani merkezde yoktur büyük ihtimal. Hızlıca Porto'ya bakıyorum. Estadio de Drago. <laughs> Dragão'ya da. Orası değil tabii ki. <laughs> Üniversitenin stadyumu galiba. Tıklıyorum buna. Bunun olması mümkün değil. Fakat hani bilmiyorum, bana bu çok küçük bir stadyum gibi geldi. Yanı açık bir de. Tarihi bir yer gibi bir de. Portekiz'e tarihi bir yer. Hiç gelmiyor arkadaşlar aklıma. Gelse ki bu yol yok bu arada. Hani gerçekten burası olması mümkün değil ama artık öğrenelim. Lizbon'da keşke görebilseymişim bunu. Şuralara baktık ama ben bunu göremedim. Estadio de Honra ya da Estadio de Nacional de Hamor. Praça de Maratona. Maradona için yaptıkları bir anı gibi bir şey mi? Anıt gibi bir şey galiba. Çok enteresan. Yani hiç böyle bir yer beklemiyordum.
Roma. Roma Juventus maçı fakat bu Şampiyonlar Ligi maçı değil. Hiçbir şekilde onun Şampiyonlar Ligi herhangi bir görüntü yok. Bir de stadyumda var mı ona bakalım. Zaten stadyum boş. Oyun var mı ortada? Henüz yok. Yani herhangi bir Şampiyonlar Ligi grafiği yok. Roma'nın stadyumu olma ihtimali yüksek. Roma'daki stadyumu bulursak bir ihtimal hani orası çıkabilir. Stadio Olimpico. Şöyle bakalım. Simetrik gibi. Simetrik. Burada bir girintili, burada da biraz daha düz bir alan var. Onu anlayabilir miyiz? Burası girintili gibi. Burada düz gibi. Biz düz olan taraftayız. Ama burası girintili gibi değil. Ya da bilmiyorum. Bir saniye şöyle baksak. Açıkçası iki tarafta aynı gibi. Ben burası daha girintili gibi hissettim şuraya. O burası olsa biz burada oluruz. Şöyle bir alan galiba. Yani şöyle bir yer bakalım. Çok güzel. Buradan da 5000 puan aldık. Çok da harika olmasa da Portekiz tur bizi <laughs> yıprattı. Diğerleri galiba hepsi doğru. 22.555 ile tamamladık. Videonun ortasında belirttiğim gibi stadyumların dışında çok görüntü olan konumlar yoktu. Hatta belki sadece Atatürk Olimpiyat Stadyumu vardı. Çok enteresan şekilde. Sadece tek Türkiye roundunda. Bu tarz stadyumun dışında görüntüsü olan haritalar bulduğum zaman bir kez daha deneyebilirim. Siz de özellikle stadyumlarla ilgili bu videoları beğendiyseniz özellikle belirtebilir. Devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Kanala destek olmak için videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.